Stratejist Emre Şirin bu sabah konuğumuz. Emre Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Merkez Bankası'nı geride bıraktık. Piyasa fiyatlamalarına zaten çok fazla aslında artık dahil olduğunu söylemek doğru olmayacak. Zira beklentilerde %8,5 seviyesinde faizin sabit bırakılacağı yönündeydi ve beklentilere de paralel bir karar karşıladık. Seçimden önceki son para politikası kurulu toplantısı oldu. Para politikası kurulu toplantısına ilişkin değerlendirmelerinizi alarak başlayalım.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi beklentilere paralel bir açıklama geldi. 8,5'da sabit bırakıldı. Evet, seçimden önceki son para politikası toplantısı muhtemelen Şahap Kavcıoğlu'nun kendisinin de son para politikası toplantısı. Bayağıdır zaten Merkez Bankası'nın para politikası etkisizdi. Piyasalar üzerinde herhangi bir etki oluşmadığını görüyoruz. Tıpkı dolar TL'deki ikili kur gibi, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve Kapalı Çarşı gibi faizlerde de yine piyasada oluşan faizler farklı fakat politika faizi farklı. İnsanların tabii anlamadığı bir şey var. Merkez Bankası para politikasının oluşturduğu bu faiz, bankaları fonlamak için kullanılan bir faiz. Buradaki faiz düşüşleri eğer enflasyonist bir yapıdaysanız tabii ki piyasada negatif karşılanır, riskleri artırır ve TL'den kaçışı hızlandırır. Dolayısıyla ondan daha sonraki süreçte risklerin artmasıyla birlikte piyasada kendi dinamikleri içerisinde faizler oluşturur. Bu sürecin oluşacağını ekonominin içindeki herkes bu politikaya başlandığından beri söylüyordu. Geldiğimiz noktada mevduat faizlerine baktığımızda, kredi faizlerine baktığımızda Merkez Bankası'nın uyguladığı faizle hiçbir alakasının olmadığını, tamamen birbirinden koptuğunu ve etki alanının da artık kalmadığını görüyoruz. Artık seçimden sonra oluşacak yeni politikalarla Merkez Bankası'nın yeniden eskisi gibi anlamlı politikalar üretebileceği bir sürece girebiliriz. Ama seçime kadar artık tabii ki öyle bir şey yok.
Şimdi özellikle uluslararası kurumların, büyük bankaların Türkiye'ye ilişkin değerlendirmelerini de takip ettiğimizde belli bir vadede ortodoks politikalara geri dönüleceğine ilişkin öngörülerini görüyoruz. Tüm bu gelişmelere paralel olarak örneğin dolar TL'de şu an bulunduğumuz seviyelerden daha yüksek seviyelere işaret eden seviyeler görüyoruz. Bunlar küresel cepheden Türkiye'ye ilişkin gelen değerlendirmeler. Ben size de sormak isterim. Ortodoks politikalara er ya da geç belli bir vadede dönüş bekler misiniz?
%100 dönüş bekliyorum. Çünkü Türkiye'nin şu an içinde bulunduğu ekonomik durum maalesef sürdürülebilir değil.
Türkiye ithalatçı bir ülke ve dış finansmana ihtiyaç duyan bir ülke. Ve bu dış finansmanı sağlamanız için sizin dünya çapında kabul edilmiş politikalar uygulamanız lazım. Türkiye'nin bu uyguladığı politikalar bırakın dış yabancı yatırımcının gelmesini her gün daha fazla yabancı yatırımcının çıkmasına sebep oluyor. Dolayısıyla da bu sürdürülebilir değil. Yani nereden sürdürülebilir olmadığını anlayabiliriz. Tarihi cari açık veriyoruz. Tarihi dış ticaret açığı veriyoruz. Merkez Bankası rezervleri eksi 45-46 milyar dolarlarda. Ve bugün baktığımız haberlerde yine döviz banknotlarının ciddi miktarda özellikle KKM'nin ilan edildiği Aralık 2021'den bu yana en yüksek azalışını gösterdiğini görüyoruz. Dolayısıyla tüm önlemler alınmasına rağmen, birçok polisiye önlem alınmasına rağmen dolar TL'de tutulamıyor. Dış finansman ihtiyacının karşılanması lazım. Bu nedenle de bakın hatta bu sene ne yapıldı? Rusya'dan alınan doğalgazdaki o 20 milyar dolarlık ödeme ötelendi değil mi? Önümüzdeki yıl kış geldiğinde yine sonbahar aylarına itibaren bu yeni alımlarla birlikte yeni borçlar, yükümlülükler de gelecek. Bu da birikimli olarak gelecek. Türkiye'nin bu dış finansmanı sağlaması için de yatırımcıları ulusal ve uluslararası çapta tatmin edici politikalar uygulaması gerekiyor. Sürekli para basarak ve enflasyon yaratarak ve yatırımcı da kaçırarak bu model sürdürülemez. Dolayısıyla deniz bitti, kara göründü diyebiliriz. Şu an bütün baskılara rağmen dolar TL'nin de 19.45'lerde seyrettiğini görüyoruz. Siz biz yayına girmeden önce Arjantin örneğini anlattınız. Bir haftada iki kere ciddi faiz artışları yaptı. Ciddi bir enflasyon süreci yaşıyorlar. Türkiye'nin o noktaya evrilmemesi adına şeffaflaşması özellikle TÜİK tarafında ve politikalarında yeniden gözden geçirmesi gerekiyor. Dolayısıyla evet şunu söyleyebilir insanlar, Sayın Cumhurbaşkanı biz faiz politikamızda devam edeceğiz, kendi modelimizi uygulayacağız diyor ama bugüne kadar seçime giden bir ekonomide tabii ki seçim öncesinde herhangi bir cumhurbaşkanı tam tersi bir açıklama yapamaz. Çünkü bunu dediği zaman o zaman bugüne kadar niye bunu uyguladınız ve enflasyon neden bu kadar arttı? Bu kadar rezerv yakılmasına rağmen kur neden 19.45'e geldi diye sorulur. Dolayısıyla dün dündür, bugün bugündür denilerek seçimden sonra kim seçilirse seçilsin ortodoks politikalara dönülecektir. Bu kaçınılmaz bir durum.
Emre Bey, şimdi şunu da merak ediyorum. Elbette seçim sürecine de atıfta bulunmuşken seçim süreçleri kendi doğaları gereği popülist politikaların, genişlemeci politikaların güdüldüğü süreçlerdir. Bu dünyanın her yerinde böyledir ama bizde şu an mevcut enflasyon seviyesinde böyle bir durumda biz seçime gidiyoruz. Son dakikada ekranlarımıza yansıyor. Örnek vermek gerekirse makroekonomik perspektifimizden dış ticaret açığımız 8,3 milyar dolar düzeyinde gerçekleşti. Bir öncekinden düşük ama beklentilere de neredeyse Paralel 8,6 milyar dolar seviyesindeydi beklentilerde. Yani bizim seçime gittiğimiz ekonomik perspektif genişlemeci politikalara ne kadar uygun, bunu sorayım. Çok zor bir soru sorduğumun farkındayım ama sizden değerlendirmenizi rica edeyim.
Aslında Türkiye yaklaşık 1,5 yıldır seçim ekonomisi uyguluyor. Sürekli bir para arzı ve yaratılan, bizim tabii Ekotürk'te de beraber yayın yaptığımız Hüseyin Selimler hocamızın da kulaklarını çınlatalım. Güzel bir söz söylüyor. Türkiye'de maaş artışları oluştuğu için enflasyon sonradan oluşmuyor. Mesela enflasyon çok önden gidiyor ve bunu telafi etmek için para arzı arttırılıyor. Efendim maaş artışları, EYT düzenlemesi, vergi muafiyetleri, işte kredi kanallarının geliştirilmesi vesaire. Bu sistem öyle bir sistem ki eğer para politikasını değiştirmezseniz, dünyanın kabul ettiği ekonomi politikalarına dönmezseniz sürekli para yaratmanız lazım. Ve bu para yaratarak da hiperenflasyonist sürece doğru Türkiye'yi sürüklersiniz. O yüzden aylardır hep ifade ediyorduk. Zaten hani seçime giden bir hükümet para arzını artırmaya devam edecek. Ama bu seçimden sonra Türkiye'nin sırtında, sizin, benim, vatandaşların tamamen hepimizin sırtında daha büyük bir enflasyonist etki, daha yüksek vergiler olarak geri dönecek ve refahı, alım gücünü daha da azaltacak bir yapı oluşturacak. Ama maalesef seçim sürecine giderken bu popülist uygulamalara devam edildi. Dünya sıkılaşırken biz genişlemeye devam ettik seçime gireceğimiz için. Şimdi dünyada sıkılaşma döngüsü bitiyor. Orada da resesyon korkuları vesaire, bankacılık krizi derken geri adımlar atılabilir. Önümüzdeki süreçte aylarda göreceğiz. Ama bizde maalesef tam tersi bir süreç de oluşabilir. İlk etapta enflasyonla mücadele vurgusunun öne çıkacağı bir süreci seçimden sonra yaşayacağız. Ama bugüne kadar uygulanan politikalar, para arzının artırılması, ne olursa olsun dolar TL'yi baskılayalım ve seçime giderken piyasada bir en azından TL bolluğu yaratalım ki insanlar ekonomik sıkıntıların farkına çok fazla varamasın politikası Türkiye'deki tüm insanların sırtına daha ağır yükler getirecek. Bunu da maalesef seçimden sonraki süreçte yaşayacağız. İlk etapta tabii yaz aylarında özellikle muhalefet seçilirse bunun etkilerini görmeyebiliriz. Bir para akışı, portföy akışı en azından sıcak para olarak görebiliriz. Ama kış aylarına geldiğimizde artık politikalardaki bu sıkı duruş, enflasyonla mücadele vesaire gibi durumlar daha farklı süreçleri de gündeme getirebilir.
Peki o zaman biraz da borsa diyelim. Seçimden sonraki beklenen bu enflasyonist süreç yerli yatırımcıya tasarrufunu korumak için nasıl bir atmosfer sunacak? Örneğin borsa burada nasıl bir alternatif olarak duruyor?
Ya borsa aslına bakarsanız vatandaşın, yatırımcının şunu anlaması lazım. Borsa dediğimiz yer mevduat gibi sabit getirili bir yer değildir. Burada oynaklıklar olur. Dönemsel döngüler vardır. Uzun vadeli bakan yatırımcı için nasıl arsa aldığında yıllarca bekliyor veya altın, gümüş biriktirdiğinde yıllarca bekleyebiliyor. Hisse senetlerinde böyle beklerse uzun vade için bizim borsamızda inanılmaz bir potansiyel var. Ama kısa vadeli döngüler elbette ki olacak. Şu an borsa İstanbul ciddi bir baskı altında. Yabancı yatırımcı yok. Yerli bireysel yatırımcının çoğu tecrübesiz ve işte tahta yapıcılar olsun, işte büyük sermaye sahipleri olsun, çeşitli belirsizlikleri kullanarak çok ucuz olmasına rağmen birçok hisse senedimiz dolar bazında özellikle Ocak 2023 zirvesine kıyasla hala bir ivme yakalayabilmiş değil. Ama burada işte yatırımcı olmakla alsatçı olmak arasındaki farkın ortaya çıktığı dönemleri yaşıyoruz. Yatırımcı bilinciyle hareket eden bireysel yatırımcı mutlaka elindeki şirketler eğer doğru seçilmişse, doğru analizle bir portföy oluşturulmuşsa ederini bulacaktır o şirketler. Korkmalarına bence gerek yok. Hep beklentimiz şuydu aslına bakarsanız. Bu kadar enflasyon artıyor, hiperenflasyonist hatta bir süreç var. Dolar TL baskılanmasına rağmen 19.45'lere geldi. Dolar bazında da değer kaybeden bir endeks var. Yeni bilançolar geliyor. Orada da buna rağmen hala o bilançolar sayesinde de hala ucuzlayan bir piyasa var. Ama ilerleyemiyor. İşte burada bezdirme politikalarının uygulandığı, sabırların tükendiği yapıda insanların biraz daha sabırlı olması gerekiyor. Ben seçim öncesinde o beklediğim yükseliş trendi oluşmasa bile seçimden sonra ulaşacağını düşünüyorum. Orada bir tek risk var. Eğer ikinci tura kalırsa o aradaki 14 günlük süre içerisinde bir volatilite, oynaklık mutlaka yine oluşacaktır. Ama sonrası için özellikle kurun serbest kalması, daha adil değerine yakın bir seviyelere seyretmesi ve şeffaflaşan bir TÜİK'le birlikte enflasyonun doğru açıklanıyor olması borsadaki güncellemenin de önünü açacaktır. Bir rahatlama getirecektir. Bir stres var. Yaz aylarında eğer o yükselişten sonra da dolar TL ve borsadaki yükselişten sonra da bu sefer yabancı portföy akımlarının girişiyle tersine dönebilir. Birkaç aylık bir düşüş sürecine o yükselişten sonra ama tekrar girebilir. Orada da yeni uzun vadeli fırsatlar yaratır. Ama tekrar altını çiziyorum. Burada yatırımcının panik yapmasının sebebi bana da gelen yorumlara baktığımda bütün parayla işlem yapıyorlar, yan tahtalara çok giriyorlar ve portföy çeşitliliği yaratmıyorlar. Alternatifleri yok. Bütün parayla bir şey yaptığınızda o düşerken ve stop loss da yapmadığınızda bu sefer çok zararda bekliyorsunuz. O da panik ve stres yaratıyor. Bekleme kabiliyetini ortadan kaldırıyor. Ve ihtiyacınız olmayan parayla tabii ki hep söylüyoruz yapılması lazım. Ya formül şu, ihtiyacın olmayan parayla yapacaksın. Belirsizlik ortamında kaldıraçlı kredi işlem yapmayacaksın. Doğru şirketleri seçeceksin ve sabredeceksin. Doğru seviyelerden alıp. Yani bunu uyguladığınız zaman zaten hani borsa çok günlük bakılmadığında, alsat mantığıyla bakılmadığında kaybettirecek bir mecra değildir. Ama doğru seçimler yapılması gerekir. Biraz yatırımcıya bu konuda psikolojiyi güçlü tutma noktasında böyle tavsiyeler verebilirim.
Yani burada aslında borsa yatırımcısının beklentisini bozan temel faktörlerden bir tanesi de sanki geçtiğimiz sene oldu, değil mi? Yani TL bazında %200'e varan kazanımlar o kadar iştahları kabarttı.
Evet.
Sanki hep böyle devam edecekmiş algısı. Şu an yükselişte ya da kazançta dahi olsa portföyü seviye bazında baktığında bir hayal kırıklığı yarattı.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. Şimdi borsada 4 milyon üzerinde yatırımcımız var. Bu daha önce görülmemiş bir şeydi. Özellikle son 1-1,5 senede arttı. Ve dediğiniz gibi 2022 Temmuz ayında başlayan süreç, yani Aralık sonuna kadar ciddi bir yükseliş trendiydi. Arada düzeltmeler olsa da küçük. Ve bütün yatırımcılar yükseliş piyasasını gördü. Yeni gelenler özellikle. Ve hep böyle gideceğini zannettiler. Öyle olunca da Ocak'taki zirveden sonra istikrarlı bir düşüş var aşağı yönlü. Ve bu da insanların psikolojisini açıkçası bozdu. Ya borsa böyle bir yermiş artık, yani hep yükselen bir yer değilmişi gördüler. Ama şunu da unutmasınlar. Bu borsa tarihi itibariyle defalarca düştü. Bundan çok sert düşüşler de gösterdi. Ama mutlaka toparladı. Mesele borsada işin oyun olmadığı, yatırım yapıldığı, bir şirketin hissesinin alınmasının onun ortağı olunması anlamına geldiğinin algılanması gerekiyor. Yani bu da aslında bir tecrübe yaratıyor. Şunu da düşünsünler. Yani soğanın 30 TL olduğu yerde, her şeyin fiyatının nominal olarak arttığı yerde, dolar TL'nin adil değerinin çok altında olmasına rağmen 19.40-45'lere geldiği yerde hisse fiyatları düşmese bile, nominal olarak sabit kalsa bile ucuzluyor. Bunu da fark etsinler. O yüzden ellerindeki varlıklar, güçlü varlıklar, iyi şirketlere yatırım yaptılarsa bu ucuz seviyelerden bence şu an için çıkarılmamalı. Elbette ki ihtiyaç olunan bir rakam varsa bir miktar kendilerine rahatlatacak seviyede alabilirler ama ucuz gerçekten. Her şeyin fiyatı artıyorsa burada da sabit kalmayacaktır. En azından enflasyon bazında kendini bir yerde güncelleyecektir.